Geldi sağ olsun.
Her insanın renkleri vardır. Bunları en iyi fark edecekler şüphesiz ki şairler ve yazarlardır. İşte Renklerine Hasret Kaldım adlı şiirimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Gittin ya buralardan, bu şehir sana hasret kaldı. El sallamanı gördüm aralardan, gözlerimde bir set kaldı. Bir ben şahit oldum gidişine, bir de sabah güneşi. Saat gösterirken tam 5'i, güneş doğmakta kararsız kaldı. Nasıl akşam ettiğimi o gün, bir ben bilirim, bir de bu şehir. Karanlık bir günü yaşadım sanki. Bu şehrin ışıkları yanmıyor mu bu akşam? Yoksa ışıklar mı bana sönük kaldı? Bu şehirle birlikte hasret kaldım renklerine. Şimdiki yaşadığın şehri terk etme ne olur. Alışmıştır kokuna, güzelliğine, dokuna. Şimdi bu şehir renklerine hasret kaldı. Bir ben, bir de gözlerim hasret kaldım renklerine. Bir de bu şehir renklerine hasret kaldı. Renklerine hasret kaldı. Çok teşekkür ederim.
Sağ ol.